Herkese tekrardan merhaba, benim küçük ajanlarım. Ajancraft serimize kaldığımız yerden tüm hızımızla Ajan Naghi ile devam ediyoruz görmüş olduğunuz gibi. Nasılsın Ajan Naghi?
İyiyim ajan K, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Arkadaşlar geçen haftaki bölümü izlemediyseniz mutlaka izleyin. Geçen hafta onların içine sızdık ama yakalandık. Ama elde edebileceğimiz bütün görüntüleri aldık. Şimdi Ajan Naghi ile birlikte o görüntülere bakmaya gideceğiz. Nereye gittin Ajan Naghi? Ha?
Ben ben burada dolanıyorum birazcık ya. Ne yapayım, sıkıldım.
Sen orada dolanmaya, sen orada dolanmaya devam et. Arkadaşlar daha fazla Ajancraft serisi için aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Biliyorsunuz ki videoların like sayısına göre haftada bir veya iki geliyor. Eğer bu bölüm hızlı bir şekilde otuz bin like atarsak hızlı bir şekilde bu hafta bir tane daha Ajancraft videosu gelebilir. Şimdi Ajan Naghi, e, geçen hafta çektiğimiz fotoğraflara bakalım. Senin kameran yanında mı? Ha? Kamera.
Al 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 al, kartı çıkardım direkt.
Ee, sen de dursun kartın, sen çünkü kötü fotoğraf çekmişsindir. Şimdi buraya bir koyuyorum bir saniye, dur bakalım.
Ne?
Bak geçen haftaki yerde onların laboratuvarına bu şekilde sızmıştık, görüyorsun değil mi? Bak şu anda ben fotoğrafta üç kişi say... Aa, bu, ya bu ajan Naghi, bu sensin. Kadrajımın içine girmişsin be adam.
Na- nasıl nasıl benim? Yo ben değil. Aa benmişim, gerçekten benim.
Ya be adam. Arkadaşlar biz buradan pek bir şey bulamadık ama üst kata da çıkamadık. Ne yapacağımız hakkında hiçbir bilgimiz yok. Ajan Naghi, senin bir planın, bir düşüncen, bir şeyin var mı? Ha gel.
Tabii ki de her zamanki gibi benim bir planım var. Çünkü ben bu ekibin bel kemiğiyim.
Sen
Ben bu ekibin beyin takımıyım.
bir şey diyeceğim sen.
Planımı söylüyorum bak, iyi dinle.
O bunlar ne kadar saçma fotoğraflar. Söyle bakayım, planın ne?
Planım şu. Silahını çekiyorsun, tamam mı?
Çekiyorum.
Oraya gidiyoruz. Oradaki herkesi indirip içeri giriyoruz.
Ya saçmalama ajanla, öyle bir şey olmayacak. Al şu kartını, al, al şu kartını. Ben buraya astım onların kıyafetlerini. Bunların hepsini Suzan'a kargolamamız gerekiyor. Bu şekilde burada tuttum. Gel bakalım Suzan'dan bu hafta bize acaba nasıl kargo geldi? Verdiğim siparişler geldi mi? Neredesin Ajan Naghi?
Suzan kargo mu gönderdi?
E, kargo istedim onda. Yeni bir drone yolla dedim.
Gene ne istedin?
E, yeni bir drone yolla dedim ona. Drone'a ihtiyacımız var dedim. İstihbarat yolla. Aa, Ajan Naghi artık kargoları bu şekilde mi yolluyor Suzan?
Bu ne be? Aa!
Ha?
Sen ne istedin Suzan'dan?
E işte drone drone istemiştim. Aç bakalım paketin içinde ne var. Aç bakalım. Bu hafta böyle değişik.
Paket,
Aç bakalım. Ne çıktı?
paketin içinden paket kargo.
E tamam, aç bakalım kargoyu. Ne var onda?
Kar, bir dakika, ne, bunu nereye koyayım ben? Dur bir gel.
Ya aç işte be adam. İşte koy kargoyu.
Tamam be. Aa ne bileyim ne olduğunu.
Açsana hadi, ne çıkıyor içi?
Aa!
Allah! Ne oluyor lan Ajan Naghi? Oğlum bir şey diyeceğim.
Silahlı kap. Ne oluyor be?
Bunlar ne Ajan Naghi? Sisler.
Bir, şey, bir şeyler geliyor.
Adam var.
Bu ne?
Üstte adam var. Üstte adam var.
Kim?
Üst, üstte adam var.
Nasıl adam var?
Üstte... Allah, helikopter.
Nasıl adam var? Helikopter mi?
Ajan Naghi pusuya düşürüldük.
Bir dakika, ne oldu?
Pusu.
Basıldık, basıldık.
Pusu. Yukarıda iki üç tane helikopter görüyorum. Oğlum biz niye bunu duymadık? Neredeler?
Adamlar var, adamlar var. Neredesin? Ağacın arkasında. Arkamda adamlar var.
Nerede göremiyorum ben adamları. Ajan Naghi. Aa, ağaçta.
Dur bekle.
Ağaçta.
Fazla ses. Aa biri var, biri indi aşağıya.
Evet evet evet, bir tane asker var. Ajan Naghi saklan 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 saklan. Baskın yedik, baskın yedik.
Mermim sınırlı.
Baskı yedik. Olabildiğince kendini koru, az mermi kullan. Saklan Ajan Naghi. Saklan saklan saklan. Neredeler?
Kapıyı kapat. Orayı, or- orası gizli.
Du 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 du.
Oraya girme sakın.
Gel gel gel. Neredeler? Neredeler? Görüyor musun hiçbirisini?
Ön taraftalar. Sisin olduğu taraftalar.
E, gel gel gel.
Helikopterin altı.
Dur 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 dur. Oğlum bunlar ağaçta.
Ağaçların altına saklan.
Ağaç ağaç ağaçta adam var.
Helikopterler sıkabilir.
Ağaçta adam var. Ağaçta adam var.
Allah, mermim bitti ajan Naghi. Bekle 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 bekle.
Nasıl bitti? Neredesin? Neredesin?
Tamam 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 tamam. Aa, dur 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 şurada çalılıklarda birisini görüyorum ajan Naghi. Gel yanıma gel, destek istiyorum. A
Bekle bekle, sürünüyorum sürünüyorum.
Acil desteğe ihtiyacım var. Ağaçtan adamlar iniyor. Ağaç...
Birileri atlıyor aşağıya doğru ipten.
Ajan Naghi, ajan Naghi şurada bir... Oo! Dibime adam geldi ajan Naghi. Ajan Naghi dibimizdeler.
Gördüm.
Dibimizdeler. Dibimizdeler ajan Naghi.
Dur bekle bekle bekle.
Sakla. Saklan saklan saklan. Saklan. Acil yemeği bir tanesini indirdim. Ajan Naghi yemeğe ihtiyacım var. Çabuk bana yemek ver.
Bekle, arkamda adam var.
Çabuk çabuk. Yemek at. Yemek at. Ben zırhımı...
Al al şunları, al şunları.
Dur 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 dur. Dibimize adam geliyor. Adam çok hızlı, yemek at bana. Tamam tamam sakin ol. Şurada bir... Oh.
Ye onları hadi.
Nagi başımızın üstünden geçiyor bu helikopterler. Sesi duyuyor musun?
Bekle, tamam görüyorum. Dört tane, beş taneler. Oha, ne oluyor?
Oğlum ağaçta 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 ağaçta. Ağaçta bir adam var.
Bekle, ağaca şu an bir şey yapamam.
Tamam tamam tamam. Sakin ol. Şurada şurada bir adam var.
Helikopterlere bir yerlere saklan, helikopterler sıkmasın sana.
Ajan Nagi benim bir planım var. Sen adamları oyalayabilir misin? Ha? Bana onu söyle.
Oyalarım, ne yapacaksın?
Oo, dibime geliyor. Ajan Nagi bizim emaneti çıkarmaya gideceğim. Ama beni koruman gerek.
Hangi hemen nasıl? Onu mu kullanacaksın?
E, onu kullanmam gerekiyor ajan Nagi, bekle. Bekle bekle, içeriye kaçma.
Tamam bekle, sisin arkasına saklan. Ağaçların arasından git.
Tamam. Ağacın arasındayım, tamam. Beklemede kal.
Lan gelin lan.
Oo, üstüme bomba attı. Ajan Nagi oyalamaya çalış onlara. Oyalamaya çalış.
Tamam oyalıyorum oyalıyorum. Buraya geçirmeyeceğim.
Ajan Nagi çabuk oyala. Emanet almaya gitmem gerek. Çabuk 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 çabuk. Hızlı ol.
Tamam tamam tamam, mermi sınırlı, haberin olsun.
E, tamam bir saniye bir saniye. Neredeydi bizim emanet? Bu odada mıydı? Buraya mı koymuştuk? Neredeydi? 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 Dur dur.
Hızlı bul.
Buldum buldum buldum. Emaneti buldum ama dört mermisi var ajan Nagi. Aj e, e, tamam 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 ıskalama hakkım yok.
Ne yapacağız? Düzgün kullan, düzgün kullan.
Bir taneyi gördüm. Hedef alındı. Vuruşu yapıyorum. Bir tane bir tanesi vuruldu ama düşmedi ajan Nagi.
Vurdun mu?
Bir tanesi vuruldu düşmedi.
Nasıl düşmedi?
Bir tane daha vuruyorum. Iskaladık ajan Nagi, ıskaladık. Çok ötleri düştü.
Dur, kullanma daha.
Düştü düştü düştü. Dur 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 dur. Bir dur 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 şuraya ateş. Ajan Nagi çok uzaklar. Hedef alam. Ha. Hadi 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 koçum.
Eve girmeye çalışıyorlar.
Bir saniye bir saniye. Ajan Nagi hiçbir etki etmiyor. Hiçbir etki etmiyor. Hiçbir etki. Şuna vuruyorum.
Ne yapacağız?
Seni Ajan Nagi senin dolaptan alıyorum senin emaneti.
Kısıldık.
Ajan...
Al hepsini al ama kurtar beni artık.
Tamam bekle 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 bekle. Bununla vurmaya çalışacağım onları. Bununla vurmaya çalışacağım. Bekle ajan Nagi, geliyorum.
Oha oha, fena tarıyorlar, fena tarıyorlar, hızlı ol.
Tamam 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 tamam. Nerede? Helikopterleri göremiyorum. Ne taraftalar?
Yukarıda.
Ağaçlar engel oluyor görmeme.
Flash attım.
Tamam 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 sakin ol sakin ol sakin ol. Nerede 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 nerede? Ajan Nagi iki helikopter yakınımda. Sıkıyorum. Sıkı...
Nereye sıktın? Aa, kör oldum.
Ajan Nagi sakin ol sakin ol sakin ol. Şöyle bir tane. Hadi vur artık. Şu... Aa tamam tamam bir tane helikopter düşüyor. Bir tanesini düşürüyorum. Bir tanesi.
Tamam harika.
Bir tanesi düşüyor ajan Nagi. Bekle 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 bekle.
Nereye doğru düşüyor?
Düşmüyor galiba ajan Nagi. Bunlar çok dayanıklı. Sana yardıma geliyorum.
Bekle.
Bunları indiremeyiz ajan Nagi. Bu tesisatla inmez.
Ben indiririm.
Geldi. Geldim, neredesin? Neredesin ajan Nagi?
Helikopterlere sıkmaya çalışıyorum.
Oğlum.
Pervanelerine sık.
Tamam yo yo yo. Alttaki askerlere sıkmaya çalış. Alttaki askerlere.
Alttaki askerlere doğru ilerliyorum.
O gördü, bir tanesi dibime geliyor, dibime geliyor. Dur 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 dur. Bir tanesi çok...
Arkanda.
Tamam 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 tamam. Bir tanesini indirdim, silahını düşürdüm. Gel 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 gel.
Tamam çok iyi, geldim, yanındayım yanındayım.
İçimize sakla. Bekle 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 bekle, yemek yemek zorundayım. Oo, dibimize sıkıyorlar.
Koruyorum seni. Helikopter düştü.
Düştü mü? Süper süper süper, dur dur. Yakınımıza düşman geliyor.
Bekle, neredesin? İnmem gerek benim, mermim bitiyor.
Dur dur dur. Tamam tamam dur dur. Kendine güven al. Orada bir tane düşman var. Ona sıkmamız gerek.
Tamam bekle, acil durumlar için kullanacağım artık büyük bir silah.
Dur tamam. Tamam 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 bekle. Ajanla giden, ajanla smoke atıyorlar. Gel benimle ağacın tarafına.
Ne yapacağız? Sis, sislerin arkasında sıkıştık burada, bir şey düşün.
Düşünecek bir şey yok. Ajanla git. Onları kaçırmaya...
Hani beyin takımı sendin, hadi düşün bir şeyler, kaçır bizi buradan.
Onları buradan kaçırmaya çalışacağız. Adam adam minigunla sıkıyor bizi ajanla gel.
Tamam bekle, arkaya doğru git.
Tamam gel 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 gel.
Saklan bir dakika, bir şeyler düşünmemiz gerekiyor. Hook'un yanında mı?
Ofise mi sak... Hukum yanımda, hukum yanımda. Nereye kaçacağız? Aslında bizim üst çatıya kaçabiliriz ajanla gel. Öyle bir şey mi yapsak? Ha?
Sürün, sürün.
Sürünerek bir yere gidemeyiz. Ajanla gel, indirirler bizi? Gel buraya geri.
Bekle bir dakika.
Tutun.
Şurada sis varmış.
Tutun çabuk tutun çabuk tutun çabuk tutun. Çabuk tutun.
Geliyorum, geliyorum.
İçeri girmeye çalış. Tamam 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 ben kendimi korumaya aldım. Gel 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 gel.
Tamam ben de aldım. Neredesin? Tamam geldim.
Bekle. Bekle, geç karşıya geç karşıya geç. Karşıya geç ajanla gel.
Dur.
Duvarı kendimize siper alacağız. Camları indiriyorlar.
Buradan bir şey... Oha, canları iniyor.
Dur dur nerede nerede nerede?
Gösterme kendini.
Şurada ağacın arkasında. Ağacın arkasında.
Bekle bekle, indireceğim. Bekle. Yes. Göz arpacık. İndi.
Şu, şu indi mi?
Bir tanesini indirdim.
İndirdin mi? Süper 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 süper. Süper. Bekle. Bekle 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 bekle.
Bekle bir dakika. Bir, birini indirdim.
Bekle bir tane daha. Hadi indirirsin. İndirirsin. Ne?
Kaçın.
Neredeler? Neredeler? Çıkıp bakayım mı?
Bekle bir dakika. Birini daha indirdim. Tamam.
Tamam süpersin. Ses kesildi.
Ama mermim, mermim de bitti. Evet, mermiyi de indirdim.
Sen ajanla gel. Gittiler mi? Ses yok. Gel bakayım. Dikkat et, dikkat et, dikkat et.
Şşş.
Kendini koru, sislere dikkat et. Numara olabilir. Gel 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 gel.
Bekle, ağacın arkasındayım.
Gel buraya. Burası temiz. Bu taraf temiz ajanla gel.
Kimse yok mu?
Şu ağacın arkasında vardı bir tane. Oraya çabuk bak. Çabuk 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 çabuk.
Hop, teslim ol. Yok kimse burada.
Tamam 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 süper. Ajanla gibi ben arka tarafa bakıyorum. Arkamız temiz gibi gözüküyor.
Tamam tamam, dikkatli ol, ben gidiyorum.
Şşş. Sen git o tarafa bak. Mağaranın içine bakıyorum. Mağaranın içine bakıyorum. Mağaranın iç...
Bir dakika, ağacın oradayım ben.
Mağaranın içi de temiz. Mağaranın içi temiz. Temiz. Bu taraflar temiz ajanla gel.
Bak. Burada biri var, bir dakika.
Ne, nerede? Nerede? Ajanla dikkatli ol.
Dur dur.
Ajanla dikkatli ol.
Dur, indirdim indirdim. Dur, paketliyorum.
Nasıl indirdin? Nasıl? Ajanla neredesin? Geliyorum.
Gel, buradayım buradayım, uçağın arkasındayım, gel.
Ajanla bu kim? Nasıl? Ne ara bunu indirdin? Ha?
Ben ben biliyorsun indiririm. Kimsin sen? Şş, alo, ses ver.
Oğlum bu kafadan mermi miydi? Bunun kafası ne böyle? Ajanla gel sen bunu...
Kafasına vurdum da bir tane.
E, tamam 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 tamam. E, bunu şey yap. E, konuşturalım. Bunu alalım. E, biz... Aa, ofisimiz patlamış ajanla gel. Ofisimiz patlamış.
Nasıl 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 patladı?
Oğlum ajanla gel ofisimize zarar vermişler bunlar.
Ben bu adamı nereye koyacağım?
Ajanla o adamı tut, adamı tut, adamı tut, adamı e, konuşturmamız gerek. Ofise, bizim ofise gel gel gel. Ajanla rehine nerede? Ajanla bu odada.
Buradayız, buradayız. Tamam, sakin ol.
Ajanla ne istiyor diye sorsaydım, bir şeyler ikram etseydim bizim yatak odasına getireceğini adamı. Ha?
Adam konuşmuyor ki, bir şey konuşmuyor.
Ajanla
Konuş lan. Şş, alo, bize anlat, bir şey anlat.
Ajan Ajanla adamı niye sen bizim yatak odamıza getirdin? Neden bunu altta ofiste bir yere bağlamadın? Ha?
Tabii canım, aşağıya koyayım da bütün bilgi belge akışını görsün değil mi?
Ya tabii görsün ajanla, sen mükemmel bir detaysın. Konuşmuyor mu? Ha? Bir şey demiyor mu?
Konuşmuyor. Bir, bir saattir buradayız, hiçbir şey demedi.
İyi bağladığına eminsin değil mi bunu ajanla? O zaman gel benimle Gel benimle birlikte çabuk, aşağıda Susan'ın bize göndermiş olduğu yeni kargo var.
Evet, evet, evet. Çözülmez. Bu daha çözülmez.
Anladığım kadarıyla ilk gelen şey tuzaktı. Biz de tuzağa düştük, adamlar bizi güzel bir şekilde pusuya yatırdı. Zaten Susan'dan öyle güzel bir kargo bekleyemezdik. Bak bakayım, bak burada çok güzel bize yeni parçalar mermi göndermiş Susan, görmüş olduğumuz kadarıyla.
Oo, çok güzel. Çok mermileri aldım ben.
Şurada Şurada bir not var.
Hadi bakayım.
Ajan Naghi ve Ajan K. Edindiğimiz gizli bilgiye göre düşmanımızın yeni bölgesinin alt tarafında gizli bölüm olduğunu fark ettik. Sizden istediğimiz o bölgeye gidip araştırma yapmanız. Bunun için gerekli malzemeleri koyuyoruz. Allah razı olsun ya.
Ha?
Yani bu kadar güzel bir şey olamaz Susan. Yine bizden bir makine yapmamızı istiyor anladığım kadarıyla.
Ne makinesi ya?
Makine parçaları yollamış. Sen resmi al, duvara yapıştır, yeni bir drone yollamış. Sağ olsun.
Bu gene harita mı yolladı bana?
Gene harita gibi bir şey yolladı. Aa, ajanla gibi baksana elime. Ajanla bak, lazerli kazma yolladı.
Ne oldu? O ne be?
Lazerli, iki tane lazerli kazma yollamış bize.
Aa, at at bana at.
Aa, anladığım kadarıyla gizli bölgeye bunlarla birlikte girmemizi istiyor. Baksana çok güzel bir şekilde elimizde saklayıp istediğimiz zaman açabileceğiz.
Oha.
İlk defa bir işe yaradı sonunda. Şey aj Ajan Naghi, e, biliyorsun benim belim çok ağrıyor.
Güzel. Ceplik kazma.
Sen bunu sırtla da e, şey yapalım.
Tamam tamam, an- anladım zaten.
Ee, e, evet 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 sen bunu sırtla bir güzel bir şekilde alt kata getir. Hadi ajan Naghi, elinden öper kardeşim.
Bu çok ağır.
Ee, bir şey olmaz, bir şey olmaz, getirirsin.
Çok ağır.
Hadi hadi hızlı bir şekilde gel, işimizi yapalım.
Nasıl gelirsin? Bir dakika.
Hızlı bir şekilde gel. Koy onu burada bir yere. Koy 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 koy.
Nereye koyayım? Nereye koyayım? Bir dakika.
Şunu tamam tamam çok güzel. Sen şimdi e, bize yeni yolladığı fotoğrafı göster.
Dur.
Orada ne gönderdi acaba? Yeni bir harita mı gönderdi?
Ne bileyim, nereye koyayım ben bunu?
Ee, şurada bir yere düz, artık düz duvarımızda kal. Gel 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 buraya koy. Gel gel gel, bir şey olmaz.
Dur bekle.
Buraya as bakayım. Şalterin üzerine as. Ajan Naghi. Oğlum bu yeni bölgedeki gizli kapıyı bu işaret ediyor bize.
Ajanka.
Biz bu bölgeden çıkmadık.
Aa, kapı mı o be?
Şuradaki kapı görmüş olduğun gibi. Biz buraya hayatta giremeyiz Ajan Naghi. Hayat.
Geçen sefer girmeye çalıştığımızda olanları gördün.
Hayır hayır hayır. Biz buraya kesinlikle giremeyiz. Bizim buraya alttan tünel kazıp girmemiz gerek Ajan Naghi. Bence şey yapalım. Ee, bizi
Tünele tünelle mi gireceğiz?
tünele tünelle gireceğiz. Başka bir şansımız var mı? Sence bu içeri...
Ama nereden gireceğiz?
Ajan Naghi şu arkadan bir yerden yol yapacağız. Başka bir çaremiz yok. Ama e, kazmalarımız var.
Çok uzun sürer.
Şunlarla birlikte kırmaya gitsek mi sen bakalım. Bunun hiç şarjı yok Ajan Naghi. Aa, bunda şarj kalma.
Hiç mi yok?
Bunda hiç yok. Bunda Bunda bir gram var. Ee, bize yolladığı malzemeler arasında benzin üretebiliriz. Ama bu bize çok fazla derecede zaman kaybına uğratır ajan Naghi.
Elindeki çok mu az dayanıklılığı?
Ee, çok az ama geri kalanını kazmadan yaparız. Şimdi buradaki be benzin üretmeye kalksak aşırı derecede uzun sürecek.
Yapacak bir şey yok, mecburuz.
Gel benimle birlikte ajan Naghi. Orada direkt gidiyoruz ajan Naghi.
Gidiyor muyuz?
Vakit kaybetmeye ihtiyacımız yok. Aa, mermi yollamıştı. Mermileri al. Mermileri aldın mı?
Mermiler bende, merak etme.
O zaman süpersin. Aracı al, düldül al, çabuk bölgeye gidiyoruz. Ajan Naghi.
Ajan K?
E, buradan sonrasını ne yapacağız? E, şu etrafa ben bakacağım. Etrafta bakan... Etrafta kimseler yok gibi gözüküyor ajan Naghi. Şu anda her taraf temiz gözüküyor.
Bir dakika.
Ha?
Üsttekiler gözlemci mi?
Üste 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 nerede göremiyorum ki? Üst...
Biri, biri var, biri var, biri var yukarıda.
Nerede nerede ben göremedim. Saat kaç yönünde?
Burada bak gözlemci, şurada.
Nerede ajan Naghi göre?
Üç buçuk yönünde, nerede?
Aa tamam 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 tamam.
Önünde işte.
Tamam. Aa, ajan Naghi o bizi görebilir. O bizi görebilir.
Bekle, gel. Gel buraya gel.
Ee, neredesin?
Buraya. Burada da var. Bekle, ne, ne yapacağız?
Ne, ne, ne yapacağız? Tabii ki de e, kazmalarla bildiğin kürek.
Buradan başlayacağız kazmaya.
Ya Susan, neden bize düzgün bir şekilde yollamıyorsun? Şunu keşke kürek versiyonu da yollasaydın. Ajan Naghi, şimdi benim hatırladığım kadarıyla buradan bu şekilde gitsek. Neredesin ajan Naghi? Ajan Naghi, neredesin?
Yukarıdayım, bekle bekle, bağırma be.
Hukunla gel. Hukunla, hukuna at işte. Burada makineyi kullansam mı sence?
Tamam dur.
Ha?
Hayır hayır, ses verir. Çok fena ses verir.
Buradan bu şekilde böyle kazarsak sabaha kadar kazarız ajan Naghi.
Bir dakika bekle, bir dakika bekle. Bir rotasyon şey yapmaya çalışıyorum. Burası orta. beş, altı, beş metre, iki metre.
Orta biraz daha...
iki blok.
Şöyle kasıyor.
Git git dur.
Git, dur. Oo, dur, dur. Mağaraya geldik.
Çok.
Gel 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 gel.
Nereye geldik?
Tam tam mağaradan gideriz işte ajan Naghi. Gel benimle birlikte.
Aa.
Çabuk gel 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 gel.
Çok.
Burada meşale ihtiyacım var.
Dur dur bekle, tamam al al.
Gelsene. Ha, elin, elinde tut, elinde tut, elinde tut. Elinde tut, yeter bana. A ajan Naghi.
Dur tamam, tutuyorum tutuyorum. Önümü aç. Lan ne yapıyorsun?
Buradan sonrasını böyle git. Bir şey olmaz.
Yavaş yavaş, ses verme.
Uzaktayız, uzaktayız. Benzin bitene kadar buradan bu şekilde yardıracağız oraya ajan Naghi.
Tamam ilerle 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 ilerle.
İlerleyebildiğim kadar ilerliyorum. Benzin bitene kadar gidiyoruz. Gel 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 gel.
Bitiyor mu benzin?
Ajan Naghi son şeyleri yapıyorum.
Bekle bekle. Sonu yapma. Bekle kalsın.
Yapmayayım mı? Ya elinden meşale indirme.
Belki bir yerde kullanırız.
Elinden meşale indirme. İndirme indirme.
Tamam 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 tamam.
Ajan Naghi gelen giden ses eden yok değil mi? Her taraf düzenli bir şekilde.
Yok yok kimse yok. Tamam devam et devam et.
Ta ah dur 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 dur. Farklı bir bloğa geldik.
Ne oldu?
Farklı bir bloğa geldik. Bir saniye. Bir saniye.
Nasıl farklı bir blok?
Ajan Naghi. Suzu'nun dediği yer işte, kapak burada.
Neresi?
Doğru adresi verdi.
Ne?
Gel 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 gel.
Bura ne? Aa, tam kapağın altına mı geldik?
Ya bu bizi şeye mi getirdi ajan Naghi?
Bura kötü koku.
Anla işte. Gel buraya gel. E biz buradan nereye gireceğiz ajan Naghi? Burada. Her...
Bekle.
Ay düştüm bir dakika.
Bura çok pis kokuyor be.
Bir dakika ajan Naghi.
Gel burada demirlikler var gel. Burası kapalı bak.
Bir saniye burada.
Aa, bir dakika.
Bir saniye, tamam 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 sakin ol. Demirliklerin ötesinde bir yerde mi diyorsun? Ha?
Hayır bir dakika, orası çok karanlık. O tarafa hiç gitme.
Emin misin? Açıyorum bir.
Evet bura, burası ne?
Bir meşaleyi koy adam, ne tarafa koyacağız?
Açma açma orayı.
Şu tarafta da bir yer var.
<coughs> Bir dakika.
Gel benimle birlikte, gel benim.
Batıyorum.
Aa, ajan Naghi şu...
Ne var orada?
Burada da bir duvar var. E bizi niye buraya getirdi bu kadın ajan Naghi?
Ne bileyim ben, sen getirdin.
Ah bir dakika.
Aç artık şu. Çok pis kokuyor burası.
Gel. Gel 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 gel. Bir lav ses alıyorum. Gel, burada bir şey var.
Ne oldu be?
Bura ne?
Ajan Naghi?
Bir dakika, bir dakika.
Dediği gizli yer bu.
Bekle.
Meşaleyi al eline adam, meşaleyi al.
Tamam dur bekle. Bekle. Hiçbir şey kırma.
Emin misin?
Gel. Gel. Burada bir şey var.
Ne yapacağız? Nasıl gireceğiz?
Burada burada bir şey var.
Nasıl ki?
Bekle.
Kırıyorum. Hazır mısın?
Kır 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 kır.
Oo.
O ne?
Ajan Naghi?
Ne?
Burası neresi böyle? Gençler umarım bu video hoşunuza gitmiştir. İkinci kanalıma çok güzel bir Fall Guys videosu attım ve Buğra Kazancı kanalına uzun bir aradan sonra vlog geldi. İzlemediyseniz onları da lütfen izleyin, ekrandalar. Kendinize çok iyi bakın. Ajan Craft'ın devamı için like atmayı unutmayın.